Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Gerçekten de şu kural hiç şaşmadı. Eskiler hayranım oldu, yeni antilere ihtiyacım var. Bakın bugün de kim sözlerinden U dönüşü yapmış. Açtığı bir yayında BTS'in neden bu kadar çok seveni var, neyini beğeniyorsunuz diye sorguladığını anlatırken kendisi 7 milyon takipçili hesabından sadece 475 kişiyi takip ediyorken takip ettiklerinin arasında kim var? Bu bahsettiğim kişi YouTuber ve şarkıcı REYNMEN.
Abi BTS biliyor musun? Biliyorum, beğenmiyorum. Bana hitap etmiyor.
Dikkatli bir çift göz REYNMEN'in takip ettiği isimler arasına BTS'ten V'nin de olduğunu fark etmiş.
Ve BTS'in neden bu kadar büyük bir hayran grubu var? Yani ne sebepten, yani sadece hani sorguluyorum, yani bir sorguluyorum.
Armilerin bu duruma karşı yorumu prim için olabileceğini düşünüyorlar. Ayrıca son dönemde popülaritesi azaldığı için de dikkat çekmek için BTS'i takip ettiğini söylüyorlar. Kimisi ise REYNMEN'in fikirlerinin değişip ön yargılarını kırdığını söylüyor.
Hani ne yüzden bu kadar büyük bir fan kitlesine sahip olduğunu anlamıyorum.
Sizlerin bu konuya dair görüşlerinizi de merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
Şarkısını mı çok beğendiğinizden yoksa hani genel olarak söyleyenleri mi çok beğendiğinizden bilmiyorum ama.